Merhabalar, ben Abdullah Köse. Danfoss Drives'ta teknik destek mühendisi olarak çalışıyorum. Bugün sizlere yeni piyasaya çıkacak olan iC2 ürünümüzden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi önümüzdeki dönemde iC2 ve iC7 ürün ailesi, yeni piyasaya sürülecek ürün ailesi ve önceki serilerimiz Micro, Midi Drive ve Advanced serilerinin yerini alacak. Yeni gelen ek özellikler var. Bugün biraz bunlardan bahsedeceğim. Sonra da demonstrasyonunu yapacağım. iC2 ailesi yine Micro Drive ve Midi Drive'de olduğu gibi fan pompa uygulamaları ve R-Shaft uygulamaları için kullanılabiliyor olacak. Bunun içerisinde konveyör uygulamaları, mikser uygulamaları gibi R-Shaft uygulamalar dahil yine %150 yüklenebilirliğe sahip olacak. Cihazımızda yeni bir özellik geliyor. Üzerinde bir QR kodla birlikte de sipariş edebiliyor olacaksınız. Bu QR kodu tarattığınızda sizi Product Store sayfasına yönlendiriyor. Product Store sayfasında cihazın seri numarasına, sipariş koduna, ilgili manuel ve datasheet dosyalarına erişim sağlayabiliyor olacaksınız. Önceki serilerimizde Micro Drive ve Midi Drive'larda MCT10 ismini verdiğimiz bir programla parametre ayarı yapabiliyorduk. iC2 ve iC7 için MyDrive Insight adını verdiğimiz bir arayüzümüz olacak. Bu arayüzle yazılım güncelleme, parametre ayarı, online offline konfigürasyon gibi ayarları yapabiliyor olacaksınız. Cihaz kasa boyutu olarak önceki serilere göre daha küçük bir yapıya sahip. İki cihazı karşılaştırmak için 1,5 kW iki benzer cihaz yan yana koyduk. En boy yükseklik olarak ebatları daha küçük, yani panoda daha az yer kaplayacak bir cihaz. Soğutma teknolojisi yine micro drive'lerde olduğu gibi benzer. Arka kanal soğutmaya sahip ve yanına ilaveten başka özellikler dahil oluyor. Micro drive'larda permanent magnet motor süremiyorduk. iC2 ailesiyle artık permanent magnet motorları da sürebiliyor olacağız. Bir diğer değişken konu kablo uzunluğu. Micro drive'larda maksimum 50 metreye kadar kablo mesafesiyle sürme yapabiliyorken iC2 ailesinde 75 metreye kadar destekliyor. Sıcaklık toleransında yine bir farklılığımız var. Micro drive'larda maksimum tam yükte 40 dereceye kadar çalışabiliyorken iC2 ailesinde 50 dereceye kadar çalışabiliyoruz. Maksimumda da 55 dereceye kadar çalışabiliyor olacağız. Micro drive'larda PI yapabiliyorduk. iC2 ailesinde PID sürme özelliği de geldi. Bunun yanında Kinetic Backup ve Clockwise Direction özelliklerine de sahip olacağız iC2 ailesiyle birlikte. Bir diğer fark yaratan özellik LCP panel. Potansiyometreli, opsiyonel potansiyometresi standart micro drive'da bir LCP panelimiz vardı ve sabit olarak geliyordu. iC2 ailesinde opsiyon olarak çoklu dil desteği, parametre kopyala yapıştır yapabildiğiniz ve pano dışına çıkarabileceğiniz opsiyonel kontrol paneline sahip olacaksınız. Şimdi cihazın demonstrasyon kısmına geçelim. Şimdi micro drive'larda olduğu gibi yine iC2 serisine seri haberleşme yapıyoruz. Ama Ethernet ve Bluetooth seçeneğini de seçebiliyoruz MyDrive Insight arayüzünde.
Cihaza bağlandık. 4 bölümden oluşuyor. Device Info, Graphs and Reports, Setup and Service ve Events şeklinde. Device Info'dan cihaz bilgileri ve bağlantı şeklini görebiliyorsunuz. Graphs and Report kısmından cihazla ilgili scope dosyası alabiliyorsunuz ve size bir commissioning report veriyor. Setup and Service kısmından parametre ayarını yapabiliyoruz. Aynı zamanda yazılım güncellemelerini yapabiliyoruz. Events kısmından da hata kaydını alabiliyoruz. Parametreler kısmına girdiğimizde buradan bir backup oluşturabiliyoruz. Aynı zamanda hazır bir backup'ı yüklemesini yapabiliyoruz. Parametreler içerisinde şimdi bir factory reset yapalım. 6, 6, 8 parametresini 2 olarak seçiyoruz ve enerjiyi kesiyoruz. 3 saniye kadar bekliyoruz. Daha sonra tekrar enerjilendiriyoruz. Alarm 80 veriyor. Bu fabrika ayarlarına döndüğünü gösteriyor. Alarmı resetliyoruz. Normal moda alıyoruz. Şimdi bir AMA işlemi yapacağım. Automatic Motor Adaptation. Önceki serilerdeki benzer şekilde yine önce motor etiketini tanıtmam gerekiyor. Nominal güç değeri, besleme gerilimi, motor current, frekans değeri ve hız değeri. Motor etiketlerini girdikten sonra örneğin AMA'nın hangi parametrede olduğunu bilmiyorum. Arama kısmına AMA yazıyorum. İlgili parametre 4, 2, 1, 3 geliyor. AMA moddan Enable Complete AMA'yı seçiyorum. Ekranda göstergede AMA'ya hazır olduğunu belirtiyor. Start verdiğimde AMA işlemi başlayacak. Ekranda bir uyarı geldi. AMA Complete şeklinde. OK bastığımda artık sürücü hazır oluyor. Şimdi ekran üzerinden potansiyometre ile referans vermeyi gösterelim. Ana menüye geliyorum. Parametre kısmında 5, 5, 3 parametresi içerisinde 5, 5, 3, 20 parametresini enable yapıyorum. Böylelikle potansiyometreyi enable ediyorum. Daha sonra 5, 5, 3, 9 parametresinden referansımı potansiyometre üzerinden vereceğim. 32 seçiyorum. Sürücüye start verdiğimizde referansı potansiyometre üzerinden verebiliyor olacağım.
ic2 ile ilgili daha fazla bilgi önümüzdeki günlerde tekrar gelecek. ic2 ve iC7 ile ilgili daha fazla bilgi öğrenmek için lütfen takipte kalın.